Ben Esra Yarar, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölümü Doktor Öğretim Üyesiyim. Bölümümüz üniversitemizin Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alıyor. Hem yüksek lisans hem lisans seviyesinde %100 İngilizce bir program veriyoruz. Müfredatları hazırlarken bilimsel araştırmalara çok önem verdiğimiz için içerikleri buna uygun olarak hazırlıyoruz. Müfredatlarda, yani ders programlarında hem psikoloji alt alanlarını kapsayıcı hem de disiplinler arası çalışmaya elverişli bir program oluşturuyoruz. Ve bu programı öğrencilerimize aktaracak nitelikli bir akademik kadroya sahibiz. Lisans öğrencilerimiz için staj zorunluluğumuz var. Staj 30 iş günü kesintisiz olarak devam etmesi gereken ve en erken ikinci sınıfın yaz döneminde tamamlanabilen bir süreç olarak düşünülebilir. Stajın yapılacağı kurum ve kuruluşlar öğrencilerin ilgi alanları çerçevesinde staj koordinatörleriyle birlikte belirlenir. Şunun da unutulmaması gerekiyor ki staj lisans derecesini alabilmek için bir ön koşuldur. Psikoloji bölümü lisans mezunları mezun olduktan sonra ön koşul, ek sınav ve değerlendirme kriterlerini sağlayarak Adalet Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı gibi bakanlıklarda, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde, reklam ajanslarında, insan kaynakları departmanlarında, bu gibi iş alanlarında istihdam edilebilirler. Bunlar ilk akla gelenler olmakla birlikte insan davranışını konu edinen bir bilim olan psikolojiyi tercih eden öğrenciler mezun olduklarında çok geniş bir yelpazede kariyer tercihinde bulunabilirler. Biz Asbü Psikoloji Bölümü olarak öğrencilerimizle açık bir iletişim tarzı kurmaya, böylelikle birbirimizi aynalayıp optimal bir paydada buluşmaya inanıyoruz. Öğrencilerimiz herhangi bir zorlukla karşılaştıklarında bunu aşma noktasında gerek kendimiz gerekse ilgili destek kanallarıyla yardımcı olmaya hazırız. Asbü Psikoloji bölümünü tercih edecek adaylara bu bölümün %100 İngilizce bir program olduğunu ve bilimsel araştırma temelli bir bakış açımız olduğunu hatırlatmak isterim. Öğrenci merkezli bir yaklaşım benimsiyoruz. Belki sadece psikoloji bölümünü tercih edecek öğrenciler için değil ama aday öğrencilerin öğrenmekten zevk alacakları, öğrenmeyi sevecekleri bilgileri içeren bölümleri tercih etmesini tavsiye ederiz. Eğer insan zihnine ve davranışlarına ilgileri varsa bu ilgiyi en güncel ve bilimsel bilgilerle şekillendireceğimize inanıyoruz. Ankara üniversite canlısı bir şehir. Başkent olması sebebiyle de Türkiye'nin birçok yerine farklı kanallardan ulaşım imkanı var. Bu öğrenciler için çok avantajlı bir durum.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi olarak da şehir merkezinde bir kampüs olmanın getirdiği ulaşım ve kaynaklara erişim rahatlığını sağlıyoruz öğrencilere. Ayrıca Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi sosyal bilimler alanında uzmanlaşmış ilk ve tek devlet üniversitesi. Gelecek olan öğrencilerimiz bunun ayrıcalığını da yaşayacaklardır. Sınava girecek olan öğrencilere başarılar ve iyi şanslar diliyorum.